Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkiye tarihinin en önemli sanatçılarından birini konuşacağız. Eğer hazırsanız video başlasın. Osman Hamdi Bey otuz Aralık bin sekiz yüz kırk iki yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Arkeolog, müzeci, ressam ve Kadıköy'ün ilk belediye başkanı olan sanatçımız, sanatla ilgisini çocuk yaşta İbrahim Ethem Paşa sayesinde, yani babası sayesinde keşfetmiştir. Paris'te aldığı eğitimle bu ilgi daha da büyümüştür. Osman Hamdi Bey kırk yaşındayken ikinci. Abdülhamit tarafından Müze-i Hümayun'a müdür olarak atanmıştır. Onunla beraber müzecilikte yeni bir dönem başlamıştır. Yıldız Sarayı'nın müzeye dönüştürülmesi amacıyla başlatılan bir girişimdi. Proje kapsamında sarayın odaları ve binaları müze olarak restore edilmiştir ve çeşitli tarihi eserlerin sergilenebileceği bir koleksiyon oluşturulmuştur. Ancak proje ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla yarıda kalmıştır ve müze açılamadan terk edilmiştir. Osman Hamdi Bey'in yönetiminde gerçekleştirilen diğer önemli müze projelerinden biri ise İstanbul Arkeoloji Müzeleridir. Osman Hamdi Bey, Osmanlı İmparatorluğu'nda tarihi eserlerin korunabilmesi için bir kanun çıkarmıştır. Osman Hamdi Bey, Sanayi Nefise Mektebi'nin günümüzdeki Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi Üniversitenin kurulmasına öncülük yapmıştır. Türkiye'deki modern arkeoloji öncülerindendir. Eski Yapar Höyük kazıları, Sidon Nekropoli kazıları, Amasra Kral Mezarları kazıları gibi önemli kazıları yapmıştır. Osman Hamdi Bey, Sidon Nekropoli'nde gerçekleştirdiği kazılarda arkeolojinin başyapıtları olan İskender Lahit'ini bulmuştur. Bulduğu lahit dünyanın en büyük lahitiydi. Lahit günümüzde İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde giriş kısmında bulunmaktadır. Figürlü kompozisyonu kullanan ilk Türk ressamdır. Eserleri bir servet değerindedir. Eserlerin arasında Kur'an okuyan kız Londra'da altı milyon üç yüz elli bin sterline satılmıştır. Yani günümüzdeki kurla iki yüz elli beş milyon T L. İstanbul Hanımefendisi tablosu ise bir milyon beş yüz bin sterline satılmıştır. Yeşil Cami'de Kur'an dersi ise dört milyon sterline satılmıştır. Tabi bu satılan üç eserini söyledim. Daha çok eserleri de satılmıştır Osman Hamdi Bey'in. Osman Hamdi Bey'in eserinde sıkça görülen temalar şunlardır: Günlük yaşam sahneleri, portreler, tarihi ve mitolojik konular, doğal elemanlar, iç mekan dış mekan dengesidir. En çok bilinen eseri ise Kaplumbağa Terbiyecisi'dir. Bu tablo sanatsal açıdan çok başarılı bir başyapıt olarak anılmaktadır.
Sanat eleştirmenleri tarafından bu tablo, sanatçının geri kalmış bir toplumu uygarlaştırmaya çalışan yorgun bir aydının duruşunu anlatmaya çalıştığı şeklinde yorumlanmıştır. Gelin Kur'an Okuyan Kız tablosunu yakından inceleyelim. İnsanın iç dünyasına uzanan derinlikli bir yolculuğun tasvir edilmesi üzerinedir. Hareket yoğunluğunun neredeyse hiç olmadığı son derece sade, durağan ve minimalist bir içeriğe sahip olan tablo, insanın kendisiyle gerçekleştirdiği temaşa sürecini aktarır. Naile Hanım portresi. Ressamın başka tablolarında görülmeyen altın yaldız kullanımı bu eserin sanatçının diğer tablolarından ayırır. Bizans ikonlarında kutsal kişilerin resimlerinde görülen bu uygulamanın sanatçının eşine, dolayısıyla da kadına verdiği değeri gösterdiği düşünülür. Peki sizin düşünceniz nedir bu tablo hakkında? Aşağıda yorumlara belirtirseniz çok mutlu olurum. Bugünkü konumuz bu kadardı. Ee, Türkiye'deki değerli sanatçılarımızı tanımak hepimiz için çok güzel bir şey. Bu videoyu izleyenler bir sanatçıyı daha tanıdıysa çok mutlu olurum. Eğer böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen abone ve beğeni atarak bunu belirtebilirsiniz. O yüzden bugünlük bu kadardı. Herkese görüşürüz. İyi günler.